Basın toplantısı için hoca geldi.
Ya şöyle girmek istiyorum. Öncelikle kazanan takımı kutluyorum. Ligin lideriyle oynadık. İyi bir takımla oynadık. Belki de bu ligin üstünde bir takım. Şampiyonun en büyük adaylarından bir tanesi. Biz Adanaspor'a gelirken kısa bir süre içerisinde takımla bir günlük bir antrenman yaparak buraya geldik. Aslında maça iyi başladık. Golü de iyi bulduk. Belki özellikle 1-0'dan sonra bu kadar baskı yediğimizde oyunu tutabilseydik buradan puanla dönebilirdik. İkinci yarı iyi başladığımız yine bir maç oldu. Bulduğumuz pozisyonlar da oldu. Ama kaptırdığımız toplarına da ne yazık ki savunmadaki duruşumuzdan dolayı iki tane daha gol yedik ve maçı kaybettik. Ben kazanan takımı kutluyorum. Biz de bu maçta ders çıkarıp önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağımızı ümit ediyorum. Ve bazı şeyleri de burada gördükten sonra hafta içerisinde Gençler Birliği maçı içerisinde öncesinde bunları düzeltmemiz gerekiyor. Biz de iyi bir takımız. Bizim de bir oyuncu grubumuz var. Bu oyuncu grubu kalan maçlarda en iyi şekilde değerlendirip alabildiğimiz kadar puanlar alıp devreyi böyle bitirmek istiyoruz. Ben hakem arkadaşları da kutluyorum. Tekrar Eyüpspor'u da kutluyorum. Bizim oyuncularımızı da yürekten kutluyorum. Çünkü bölüm bölüm çok oynadığımız dönemler vardı. Bunu puana çeviremedik. Üzüntülüyüz. İnşallah Gençler Birliği maçını kazanarak taraftarlarımıza güzel bir 3 puan hediye ederiz. Pozisyon bana çok uzaktı. Eğer VAR'dan da hakem arkadaşım uyarıldıysa demek ki doğru bir karar vermiş. Çünkü pozisyon bize çok uzak olduğu için onun için bir yorum yapmam doğru olmaz. Ama yapmamamız gereken bir şeydi. Tam kontra iyi çıktığımız dönemlerde belki golü bulacaktık ama 10 kişi kalınca da ister istemez takım olarak biraz kendimizi geriye attık. Ve burada da ne yazık ki 4-1'lik mağlubiyet aldık. Hiç beklediğimiz bir sonuç değildi. Puan ya da puanlarına dönebilirdik diye hesaplıyorduk. Hatta öne geçtiğimizde farklı bir sistem uygulamayı da düşünüyorduk ama yediğimiz baskıyı kıramadık. Kıramadığımız için de bugün mağlup olduk.
İyi akşamlar.